Herkese merhaba arkadaşlar.
Efendim?
Yepyeni bir P U B G Mobile videosuyla karşınızdayım. Genç bir arkadaşımız kayıp.
Araba deseni var mı sende ya?
Yok, araba deseni yok. Ben daha yeniyim.
Hı. Ben de sadece silah deseni var birkaç tane.
Adın ne senin?
Araba deseni olsa çok güzel olacak. Mete.
Mete. Güzel ismin varmış bak.
Tek kişiydi abi ya.
Öyle mi? Bence iki, iki kişi bak, biri çatıda. Bir tane yedi kafadan.
Ha. Büyük ihtimal çatıdakinde A V M var da yerdekinde şey var. Oh. M iki yüz kırk dokuz var. Abi sis atayım mı?
Bir tane daha yedi.
Adamların yerlerini değiştireyim mi? Abi bak ben, ben aracı hazırlayayım. Sen onları bayarsan direkt basalım.
Sensin Biden değil mi? Çatıdaki A motorlu biri geldi oraya. Ağacın arkasına. Ben sızmaya çalışacağım yakınlarına doğru. Motorlu kaçıyor.
Abi sağda motosiklet var. Ha, sen miydin? Ben bot tutuyor sandım.
Ya şu botu alayım ben.
Ben botu... Tamam al abi, önemli değil.
Biraz geri çık, gösterme kendini fazla.
Abi ben aracı hazırlayayım buraya. Adamlar rush yaparsa direkt bayıltalım. Bayıltabilirsek biraz bir yavaş yapalım.
Tamam, bir saniye. Ben hazırlanayım. Şu mermileri alayım. Tamamdır.
Şuraya basmayalım. Birini bayıltırsak basalım.
Biri airdrop'un arkasında.
Gördüm. Abi bak ben buraya bakıyorum, sen öbür tarafa bak eğer bir
Enemies ahead!
Tamam. Aa, seni düşürdü.
Ya.
Ben de onu bitirdim.
Abi A V M'si var. Helal.
Geri çık, geri çık, geri çık. Gel şu ar-
Motosikletle çok sıktım, gitmedi.
Gel, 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 gel. Ağacın arkasına gel.
Motosikletle iki kere sıktım.
Gel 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 gel.
Onlar bitti mi ki?
Bir tanesi bir taneydi galiba, ben gördüm. O bitti. Ama diğer o çatıdakine ne oldu ben de bilmiyorum.
Ha, abi A V M'yi sen al, ben Moscato ile oynayacağım. Ama M iki yüz kırk dokuzu ben alayım ya.
Gel. Gel araba ara, arabaya bin.
Hemen arabayla gidelim abi.
Gel. Hah, canını fulle.
Ha. Hemen cam basayım. Tamam. Hadi. Bak abi öbür turunu arkadaş sistemi kabul et de oynayalım. Abi direkt adam gösteren bomba atalım.
Adam nerede? M iki yüz kırk dokuzu sen al.
O M iki yüz kırk dokuzu aldım.
M dördü bana ver.
Tamam attım zaten onları.
Tamam.
Abi, abi dört x'i de attım. Abi burada bir daha olması lazım büyük ihtimalle ya.
Bence de. Ama kaçmış olabilir. Yok. E, airdrop'un sahibi buydu zaten.
Neden atıp atıp tutuyorum. Ne olur. Abi abi araba.
Araç geldi, araç geldi.
Abi çatıya gel. Üst. Pardon.
Ne tarafta?
Adam gösteren bomba attım ben.
Kaçtı, kaçtı ya. Çok yedi ama kaçtı.
Abi bana bir yerden sıktılar.
İçeri gir, içeri gir. Bir yerden sıkıyorlar, Toki'lerden sıkıyor olabilirler.
Büyük ihtimalle sıktılar.
Gel alana gidelim, gel.
Gidelim abi.
Dur şu.
Arabayla gidelim.
Ha şurada, şu şuradaki arabayla gidelim, gel.
Abi sen götür de ben yemem.
I need a muzzle.
Vallahi beleşe lootlandık. Abi abi şurada adam var, şurada adam var.
Enemies ahead.
İstersen duralım. Adam koşuyor tek başına. Bak koşuyor, gördün mü?
Tamamdır. Düştü o.
Oo, aynı anda.
Tamamdır.
Abi abi paylançoda adam var.
Enemies ahead.
Paylançoda adam var. Arabayla gidiyor. Adam görünmüyor uzak olduğundan. Abi rush mı yapsak?
Yok. Ön, e, ilk önce ilk önce alana alana oynayalım.
Onlar da bize kapatmaya gelir. Tamam o zaman.
Alanı garantileyelim. O zaten gelecek bize.
Tamam, sıkıntı yok.
Gideceğimiz yerde bu, sen yolda busunu fulle.
Neyi?
Yani canını fulle.
Ha tamam, fulledin zaten tamam. Abi aslında şu evi alabiliriz bak.
Enemies ahead.
O evi iyi ev. Abi abi buraya da bacılar.
Vur şunu, vur vur vur. Çok iyi. Bitir şunu.
Abi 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 kaçalım abi, bak kaçalım.
Dur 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 dur. Nerede bu? Ha, gördüm.
Arkadaşı nerede?
Gördüm gördüm gördüm. Tamamdır. Onun işi de tamam.
Bittiler mi?
Bittiler bittiler.
Oo abi sen çok iyisin.
Yok ya, acemi şansı tamamen.
Abi yok vallahi çok iyisin sen. sekiz x'i sen mi al ben mi?
Tamam.
sekiz x vereyim mi?
Sen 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 al. Sen al.
Tamam. Abi istersen altı vereyim, bende var.
Bende de altı var. Hem altı var hem dört var. Aa, burada bir sekiz x daha varmış bak. Dur.
Al abi sen.
Şöyle yaparım. Güzel. beş elli altı fazla,
Ya ben sekiz x sevmiyorum.
beş elli altı fazladan var mı sende ya? Neyse yeterli. Benim de şimdi yeterli.
Ne kadar? Ne kadar abi?
Gerek yok. Şu anda yüz elli tane var.
I need a muzzle.
Ha, burada fazla varmış bak.
Burayı lootlamadık aceleyle. Bana gerek yok zaten. yüz yedi tane alacağım. Alayım mı sen alacaksın abi beş elli altıyı?
Tamamdır. Tamamdır. Hadi gidelim. Alana doğru gidelim. Gel paşam.
Hoppa. Şurada araç falan var mı ya? Bizim yakıtımız birazdan biter. Çok az kaldı. Şurada bir araç bakacağım. Bir etrafına bak, araç varsa söyle. Ve yakıtımız bitti. Önümüzde çatışma var. Sağdan gideceğiz. Şöyle sağlı gel. Gel şuradan bir kilisenin oradan bakalım. Şurada.
Enemies ahead.
Aslanım benim. Nereden gördün onu öyle? Mete, sesim geliyor mu?
Abi bekle, benim bir müsaade edelim.
Onu sen vurdun değil mi?
Aynen.
Çok iyisin. Aferin.
Arkadaş yok abi, direkt öldü.
Direkt öldü. Çok iyi. Mete.
Loot'unu alalım.
Mete. Mete yargı dağıtıyorsun Mete. Loot'unda ne var?
Ya yok ya. Loot'u da iyi değilmiş ki.
Gidelim o zaman.
Enemies ahead.
Bize atıyor. Yerini bilmiyorum ama bize atıyor. Mete gel.
Bekle, sen basıyorum. Abi tepeden biri A V M atıyor.
Tamam gel şu tepeye çıkalım.
A V M değil, M yirmi dört. M yirmi dört K doksan sekiz Mosin olabilir. Çünkü bana çok sık tek atmadı.
Mete şurada airdrop var bak. Belki açmamışlardır.
Marked an airdrop.
Bilmiyorum ya, gidecek mi?
Hemen çok yakında şurada ama alanın dışında kalıyor.
Alandayız.
Alanın içinde kalıyor mu? Evet, alanın içinde kaldı. Bak ben buradan seni korurum.
Gidelim mi?
Gel gel, çok yakında. Ha gel gel gel.
Yardım. Abi bizim acil araba bulmamız lazım abi. Sonra varasına boş bırakmamız lazım.
Evet. Bakayım açmışlar mı?
Abi açmadılarsa açma da.
Açmışlar. Açmış. Açmışlar. Dur, A W M var. Şunun mermim yok zaten. Mermileri ben alayım.
Tamam. Al.
Hah, diye, istersen o diğerini de sen alabilirsin.
Yok yok ya, ben Mosin koyacağım.
Tamam, o zaman ben hepsini alacağım.
Şimdi Royal Pass tamamlayacağım. Al abi, hadi seni bekliyorum. Abi canın ne var şu anda kit olarak?
Yanında e, bakayım hemen. İlk yardım kiti var, sargı bezi var, ağrı kesici var, enerji içeceği var. Çanta yok ama.
Kaç tane işte ilk yardım kitine kadar?
Al sana bırakıyorum şuradan. Şurada iki tane bırakıyorum.
Yok yok ben istemiyorum, ben istemiyorum.
Aa, ben de gel.
Sende kaç tane var?
Beş tane var.
Tamam. Abi bak canımız kırmızı olunca basalım. Abi büyük ihtimalle alandan olacağız biliyor musun?
Yo yo, alanda ölmeyeceğiz. Sen gel.
Abi alana bak ama.
Şu evlerin orada illaki araba vardır. Bak ilk o...
Abi üç yüz metre var. üç yüz metreyi otuz iki saniyede belki gideriz.
Hot.
Ucu ucuna yetişirsek yetişiriz abi.
Gideriz yani. Alan illaki vurur da biz kurtarırız diyor diye düşünüyorum.
Aynen.
Bak önümüzde buggy var. Aa, araç var. Gel gel gel. Arabamız var. Şuradan sağ çıkarsak arabamız var. Önümüzde bir kişi var.
Abi sen aşırı iyi oynuyorsun. Ben görmedim ha, gördüm arabayla değil mi?
Bak biz. Dur. Yok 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 şurada.
Tamam.
Gördün mü yerini?
Ben Mosin kurmaya çalışacağım. Gördüm gördüm.
Aldın mı?
Wow wow wow. Alamadım abi, abi bana geliyor. İşte budur.
Aldım. Aldım. Aracımız da var.
Ben Mosin'de vurdum ya, tara M iki, M iki yüz kırk dokuz'a vursaydım alırdım.
Sol tarafımızda boş bir araba var.
Mosin'de vurdum da abi.
Önümüzde de giden bir araba var. Hemen cam bas. Hemen cam bas ve aracı getiriyorum.
Basıyorum abi. Bu adamın iyi şeyleri var, M K'sı var.
Tamam. Bak yetiştik. Sür sür sür.
Sol tarafımızda araçlı bir ekip var. İleride o şeye bak şeyi görüyor musun?
Biliyorum duvara gittiler.
Airdrop'a gittiler. Sen can bas.
Tepeyi alsak ama of, tepe de basam abi.
Şu kulübeyi alacağız.
Abi şu abi abi abi.
Çok iyi, harikasın. Süpersin.
Ay. Abi hayatımın en iyi vuruşuydu neredeyse.
Ya sen sen geninde var bu ya. Can basıyorum ben. Sen de yere yat.
Yok abi abi.
Sen de yere yat, can bas.
Tamam.
Ama benden birazcık birazcık uzak dursan hani bomba bomba ile ikimiz aynı anda gitmeyelim.
Abi son iki kişi.
Kim bilir belki oyunu alırız ha.
Tamam. Abi bunlar lootları ne? Kar doksan sekiz var birinde.
Evet ye. Tamam, yere yat, yere yat. Yere yat, görmesinler seni.
Tamam. Bunlar üç kişiydi, birini unutuyor.
İki kişilerdi, iki.
Oha abi.
Kişi kalmış.
Abi sağlık çantası vereyim mi? Bir tane.
Fa Yok, gerek yok şu anda.
Abi yirmi altı tane altınım var. dokuz yüz otuz üç tane gümüş param var.
Güle güle kullan o zaman. Ya cover alacağımız hiçbir yer yok neredeyse.
İki kişi kalmış.
İki kişi kalmış.
Aynen abi.
Tamam mı? İki kişi kalmış.
Alanda da öyle bir yer yok ay. Ya daha alsaydık çok güzeldi.
Şu şu bizim arabanın oralarına ben gideceğim. Sen de burada kal istersen.
Tamam.
Arkamız temiz. Arkamızdan kimse gelmeyecek. Yani en azından şimdilik öyle gözüküyor.
Evet.
Hı?
Kulübenin içinde mi?
Duymuyorum.
Kulübenin içinde mi?
Abi bunların ikisi şey aynı yerden oynuyorlar. Çünkü birinin üstü Deat Mert, birinin adı Deat Usta.
O ekipler yani.
Aynen.
Şimdi belli olacak. Birazdan yerimiz belli olacak. Birbirimize yakın oynayalım, tamam mı?
Geleyim mi? Şöyle azıcık yaklaşayım da sen gelmeyin.
Aa, ateş ediyor. Ateş ediyor bak. Bize doğru gelecekler. Şimdi mecburen bize doğru gelecekler.
Aa, abi tek kişi, abi tek kişi, tek kişi.
Tek kişi kaldı. Güzel. Gel şu samanlık.
Abi şu ileriye gidelim ya.
Şurada pusalım. İkimiz de.
Tamam.
Yere yat.
Ya bu nerede ki ya?
Eğil ya da gö- kendini gösterme.
Ama abi yatarak ilerlesek çok güzel olacak.
Tamam, yatarım o zaman. Gel. Şu taraftan gelecektir. Sen sağ tarafı, sen ben sol tarafı alayım.
Tamam. Büyük ihtimalle senin tarafta abi. Abi daha araba patlatarak adam öldürdüm.
Ben benim tarafa Sonic attım, sen senin tarafa Sonic at.
Abi abi. Abi arabayla geldi.
Nerede?
Abi bak benim buradan gidiyor bak. Abi
Enemies ahead!
Evet, gördüm gördüm.
gidiyor bu gidiyor.
Be- bekle yerinde bekle.
Abi. Abi kaçıyor. Abi abi.
Araç patlamak üzere.
Kaçıyor.
Aracın oralarda bir yerde. Cover al. Siper al, siper al, siper al. Gösterme. Oo, beni vurdu bir yerden ama göremedim. Alan onda. Görebiliyor musun yerini?
Abi bak geldik geldik son tek kişi. Abi abi arabasının orada bak. Bak geliyor bana doğru.
Süpersin. Aslanım Mete.
İşte budur.
Aslanım Mete. <laughs> Çok güzeldi. Aferin sana. Meteciğim.
Hadi abi bir daha.
Bak ben bunu e, video yaptım. Yayınlayacağım. Ne dersin?
Yemin et.
Vallahi.
Oo süper.
Seni eklerim. Daha sonra beraber oynarız.
Nerede yayınlayacaksın?
Olur mu?
Tam, tam nerede oynayacak? Tam nerede yayınlayacaksın olur.
Ben sana link atacağım birazdan. Evet arkadaşlar. Oyunumuzu aldık. Umarım keyif almışsınızdır. Kanalımıza abone olmayı, videolarımızı beğenip yorum yap yazmayı unutmayın. Bir sonraki videomuzda görüşmek üzere. Takipte kalın.